Öğretmenim hem öykü 5'i çizmiş. Öğretmenim.
Okul öncesi ve ilkokul 1. sınıf öğrencilerine yönelik yüz yüze yürütülecek okula uyum eğitimleri başladı. Ders başı yapan öğrencilerin okulun ilk gününde heyecanlı olduğu gözlendi.
Eğleniyorum. Şu an ders yapıyoruz. Ben çok eğleniyorum.
Çok iyi şeyler yapıyorum. Bugün yüzeceğiz havuzda. Şu an ben 10'a kadar saymayı başardım.
Türkiye genelinde veliler, öğretmenler ve öğrenciler ilk Covid-19 vakasının görülmesinin üzerinden geçen 1,5 yılın ardından tam zamanlı yüz yüze eğitime hazırlanıyor. 6 Eylül itibariyle haftada 5 gün yüz yüze eğitim başlıyor. 2021-22 eğitim öğretim yılı hazırlıkları kapsamındaki okula uyum eğitimleri de 3 gün sürecek.
1,5 yıldır sosyal hayattan, derslerimiz online olarak devam etmesine rağmen sosyal hayattan, sınıf içerisindeki etkileşimlerinden, birbirlerinden uzak kaldılar. Bu süreçte şu an en azından en büyük eksikliğimiz sosyallik, onu tamamlamaya çalışıyoruz. Çok uzun bir süre ayrı kaldık. 1,5 yıl boyunca pandemiden dolayı çocuklarımıza, öğrencilerimize, velilerimize uzaktık. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa 6 Eylül'de artık hepimiz birbirimize kavuşuyoruz.
Kütahya Boğaziçi Şehir Koleji Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Pelin Yılmaz ve Ortaokul Rehber Öğretmeni Burcu Çağlar okulların açılmasından mutlu olduklarını söyleyerek bundan sonraki sürecin veliler, öğrenciler ve kendilerine düştüğünü ifade etti.
Eğitim sürecimiz başlıyor ama bir takım sorumluluklarla yeni eğitim öğretim sürecine başlamış bulunuyoruz şu an itibariyle. İşte velilerimize, öğretmenlerimize, tabii ki öğrencilerimize çok görevler düşüyor bu süreç içerisinde. Öncelikle hedefimiz tabii ki herkesin aşılanması, eğitim öğretim sürecine herkesin aşılanmış bir şekilde başlaması bizim için çok değerli.
PCR testi şartına değinen Çağlar, velilerin bu konuda rahat olmalarını, kesintisiz bir eğitimin tüm kademelerde devam etmesini umduklarını dile getirdi.
Tüm öğretmenlerimizin ve aynı zamanda velilerimizin bu anlamda bilinçli bir şekilde aşılarını yaptırarak öğrencilerimizi okullarına göndermelerini tavsiye ediyoruz. Yaptırmayan öğrencilerden de biliyoruz ki haftada 2 defa PCR testi alınacak. Aynı zamanda öğretmenlerimiz için de geçerli olan bir şey bu. PCR testlerini ailelerimizden de almak durumundayız. Herkese hayırlı bir yıl diliyorum. Yani zorlu bir süreç. Özellikle ortaokul süreci, ortaokul bölümü rehber öğretmeni olarak bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Sosyal faaliyetlere en fazla ihtiyaç duyan yaş gruplarından bir tanesi ilkokul ve ortaokul süreci. Eğitim öğretimin kesintisiz devam edebilmesi için de bize düşen görevler neyse hepsini harfiyen uygulamamız ve bu süreç içerisinde de sağlığın ne kadar değerli olduğunu tekrar tekrar anımsayarak ilerleyen günlerde de bununla ilgili tedbirleri elden bırakmamayı tavsiye ediyorum.
Ayrıca telafi eğitimine giden ortaokul ve lise öğrencileri 6 Eylül'de okulların açılacak olmasından dolayı oldukça mutlu.
Biz öğrenciler olarak bu pandemi koşullarında okulumuzu çok fazla özledik. Ve şu anda uyum sürecinde olduğumuz için okulumuzda bulunuyoruz. Bu uyum sürecinde okulumuzun pandemi koşullarında tedbirleri en iyi şekilde aldığını ben gördüm, fark ettim. Ve bu yüzden de 6 Eylül'de gönlüm rahat bir şekilde okuluma geleceğimi belirtmek istiyorum.
Korona sürecinde yüz yüze bulaşamadık öğretmenlerimiz, arkadaşlarımızla ve bu bizi dersleri anlama koşulundan ve sosyal olarak biraz olumsuz etkiledi. Şu anda 6 Eylül'de okullar açıldığı için tüm öğrenciler çok mutlu. Çünkü uzun bir süre sonra öğretmenlerimizle ve arkadaşlarımızla yüz yüze iletişim kurabiliyoruz.